Bülent Orakoğlu, Enis Berberoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tekrar yemin edecek mi? Anayasa Mahkemesi'nin ikinci hak ihlali kararı sonrasında 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nin yeniden yargılamanın kabulü, infazın durdurulması, hükümlülüğün sona erdirilmesi yönündeki kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda okundu. Karar CHP milletvekilleri tarafından alkışlandı. CHP'liler Berberoğlu'nun yeniden milletvekili olduğu savıyla vatana ihanet suçundan yargılanan Berberoğlu'nu alkışlamışlardı. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, milletvekilliğinin nasıl düşürüleceği anayasada belli. Böyle bir durumla karşılandığında ne yapılacağına dair açık bir hüküm yok. Hukuk çerçevesinde değerlendireceğiz. Yeni bir durum bu. Arkadaşlarla konuşacağız dedi. Şentop, Berberoğlu'nun şu anda vekil olup olmadığı ile ilgili soruya da onu şu anda tam söyleyemiyorum. Herhalde meclisin bir işlem yapmasından sonra ancak o gerçekleşecektir. Onu hukukçu arkadaşlarla konuşacağız. Yeni bir durum bu çünkü diye cevap verdi. Anayasa Mahkemesi'nin ikinci hak ihlali kararından sonra FETÖ'nün çekirdek kadrosu içinde bulunan Enis Berberoğlu'nun avukatları da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeniden yemin etme ve diğer işlemler konusunda sıkıntılı durumu anlamış olacaklar ki İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nce yeniden yargılanması ve infazın durdurulmasına karar verilerek dokunulmazlığının kaldırılması için hazırlanan ve Adalet Bakanlığı'na gönderilen fezlekeye itiraz etmişlerdi. Yapılan itirazda fezlekede 3 ayrı suça yer verildiği hatırlatılarak Berberoğlu'nun sadece Yargıtayca onanmış olan TCK 329. maddesi uyarınca devletin güvenliğine ve siyasal yararlarına ilişkin bilgileri açıklama kapsamında yargılanabileceği gerekçesiyle yeniden fezleke düzenlenerek Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na gönderilmesi talep edilmişti. İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi itirazı oy birliğiyle reddetti. 14. Ağır Ceza Mahkemesi oy birliğiyle aldığı kararda iddianamede cezalandırılması talep edilen kanun maddeleriyle mahkememizce ve istinaf mahkemesince yapılan yargılamalar sırasında sanık hakkında uygulanan kanun maddelerinin yapılan değerlendirmelere göre Türk Ceza Kanunu'nun 328'e 1, 329'a 1 ve 330'a 1 olarak değişkenlik gösterdiği, bu nedenle mahkememizce düzenlenen fezlekeye her üç kanun maddesinin yazıldığı, yasama dokunulmazlığının sadece eylemler bakımından kaldırılabileceği, suçun hukuki tasnifinin mahkemeye ait olduğu dikkate alınarak fezlekede düzeltilecek bir husus bulunmadığı anlaşıldığından talebin reddine ifadeleri kullanıldı. Bundan sonrası hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi ve yargının vereceği kararlar önem taşıyor.
Benim üzerinde durduğum en önemli konulardan biri Enis Berberoğlu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak istişareler sonucunda tekrar milletvekili olup olmayacağına karar verilmesi elbette. Eğer milletvekilliği tescil edilir, tekrar yemin etmesi istenirse Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nasıl, hangi yüzle nasıl yemin edeceğiyle ilgilidir. Milletvekillerinin yemin töreninde ne yazıyor? Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim. Şüphesiz FETÖ'nün isteğiyle CHP'den milletvekili olan Berberoğlu bu yemini kalben değil, şeklen okuyacak. Ancak bir dönem Hürriyet gazetesinin ve CHP'nin FETÖ imamı olan MİT tırları vatana ihanet davasının bir numaralı sanıklarından olan Enis Berberoğlu, yemin töreninde devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağına dair yemini hangi yüzle Türk milletine karşı yapacak? FETÖ'nün milli iradeye tekrar saldırması durumunda FETÖ'nün yanında mı yer alacak? Pensilvanya'ya gidip FETÖ elebaşının önünde diz çöküp elini eteğini öperken Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağına yönelik yemini nasıl yapacak? Türk milletini nasıl inandıracak veya kandıracak? Nereden bakarsanız bakın dünyanın hiçbir ülkesinde vatana ihanet edenler, casuslar, darbeciler baş tacı edilmez, alkışlanmaz. Hele hele millet iradesinin tecelli ettiği meclisin kapısından bile içeri sokulmazlar.